Çok değerli hemşerilerim, sevgili yöneticilerim, kıymetli meclis üyelerim, değerli basın mensupları, Kemalpaşa Belediyesi'nin beş yüz günlük icraatlarını değerlendirme toplantısına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Seçim meydanlarında Kemalpaşa unutar, unutur zannederek bol keseden sözler verilerek halkımızın, gençlerimizin, kadınlarımızın hayalleriyle oynadılar. Oysa ne Kemalpaşalılar unutur ne de biz unutturacağız. Size her gün hatırlatacağız yalanlarınızı, vaatlerinizi. C H P'li belediye başkanını seçimlerde verdiği sözlerin bazılarını sıralayacak olursak, bir. Kentsel dönüşüm. Yerinde dönüşüm sözü verildi. Cevap henüz hiçbir adım atılmadı. Ortada plan proje yoktur. İki. Çiftçilerimizin çiftçi malları koruma derneğine olan borçlarını sileceğiz dendi. Cevap tek bir çiftçinin dahi borcu ödenmedi. Üç. Belediyeye beş bin işçi alınacak dendi. Gençlerimizin hayalleriyle oynandı. Cevap KOSBİ bünyesinde işe girenlerin çetelelerini tutup kendileri işe almış gibi halkı Kemalpaşalıları kandırdılar. Dört. İmar planlarını bir an önce bitirip Ulucak'ta, Örnekköy'de tapular dağıtılacaktı. Cevap henüz hiçbir cevap tapu verilmedi. Kaldı ki tapu vermek gibi bir yetkileri de yoktur. beş. Emsali iki katına çıkarma sözü verdiler. Cevap yine atılmış tek bir adım yoktur. Çevre yol açacaklardı. Cevap yok. Kemalpaşa'daki sosyal, kültürel ve hemşeri derneklerine bina ve yerleşke verileceği sözü verildi. Cevap derneklere bugüne kadar selam dahi verilmedi. Ak Belediyeciliğin yapmış olduğu tesislerin bakımını dahi yapmayı beceremediler. Belediyeyi dışarıdan getirdikleri Kemalpaşalı olmayan yöneticilerle doldurdular. Cumhur İttifakı meclis üyeleri çalışmamızı engelliyor, önümüzü kesiyor dediler. Oysa beş yüz kırk günlük dönem, dönemlerinde topu topu sadece ve sadece yüz kırk iki gündem maddesi getirebildiler. Zaten bunların da en az otuz kırk tanesi komisyon atamaları ile ilgili olanlardır. Ve bu meclis yüz kırk iki maddeden sadece ve sadece on bir tanesine red oyu vermiştir. Yani yeter ki çalışın, önünüz açık denmiştir. Üniversite dediler, mecliste onay verdik, hala açılmadı. Kreş dediler, verdik, hala projesi dahi yapılmadı. Otopark dediler, verdik, hala tek bir adım atılmadı. Yani boş laf, laf, laf. Geçtiğimiz günlerde Sayın Belediye Başkanı beş yüz günlük bir sunum yaptı. Bize göre bu sunum baştan aşağı renderlarla süslenmiş, ayağı yere basmayan, hatta mimari projesi dahi olmayan Kemalpaşalıları yanıltmaya, göz boyamaya dayalı slaytlarla doludur.
Sunumun birinci ve ikinci maddesi doğrudur. Haklarını teslim edebiliriz. Lakin kendilerinin gururla sundukları bu birinci ve ikinci madde AK Parti belediyeciliğinin eserlerinden sadece bir tanesi olan Alparslan Türkeş Kongre Merkezi'dir. Sunumda yapılacak hayali tanıtımlarda yaklaşık yüzde sekseninin İzmir Büyükşehir Belediyesi ile birlikte yapılacağı belirtilmiştir. Gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin de yine halkımız adına takipçisi olacağız. Koskoca Kemalpaşa ilçemize layık görülen ya da C H P'li belediyenin ufkunun yettiği ve gururla anlattıkları beş yüz günlük sunumdan örneklere bakacak olursak, köylerde meydan düzenlemesi, estetik düzenlemeler, taş duvar yapımı, yeni tuvalet ve büfe yapımı, yukarı Kızılca rengarenk boyanmış, saklı cennet alanı düzenlenmiş, park yapımı, mazgal yapımı, pazar yeri boyaması, bekleme durakları yenilenmiş, asfalt yama çalışmaları yapılmış, gelin damat odası yapımı, metruk bina yıkılması, düğün salonu boyaması, bunlar tamamlanan projeler. Devam edenleri dahi takdir Kemalpaşalılara bırakıyoruz. Takdiri Kemalpaşalılara bırakıyoruz. Belediye Meclisi'nde iki bin yirmi Ekim ayı ikinci oturumu olan bütçe ve performans görüşmelerinde Grup Başkan Vekilimiz Doktor Metin Yaşar grubumuz adına söz alarak iki bin yirmi yılına göre altı milyon küçültülmüş yüz kırk beş milyonluk ayağı yere basmayan ve kağıt üstüne denkleştirilmiş bir bütçe olduğunu belirtmiş ve bazı sorular sormuştur. Kemalpaşa büyürken geliş, gelişirken bütçesi nasıl olur da küçülür? Sağlığa neden pay ayrılmaz? Personel gider, giderleri doğrudan yatırımların iki katından fazla. Bu durum nasıl sürdürülebilir? Buna rağmen hala müdürlükler, yeni birimler kurma, personeller alma ve kadrolaşma derdindesiniz. Bunu nasıl izah edebilirsiniz? Kentsel dönüşüm için verilmiş sözünüz var ama bütçenizde ve hazırladığınız performansta iki bin yirmi ve yirmi birde planlama programının tamamlanmış olduğunu belirtmişsiniz. Biz de bu çalışmalar nerede, Kemalpaşalı niye göremiyor diye sorduk. Kemalpaşa hane halkına yüzde yarım pay ayırmışsınız. C H P'nin sosyal belediyeciliği bu mudur? Aşk ile fakir fukaraya dokunmak bu mudur diye sorduk. Bu sorularımızın hiçbirine yanıt alamadık. C H P'li meclis üyeleri kendi hazırladıkları bütçe üzerine tek bir kelime dahi söylemediler. Savunmadılar. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden gelip gelemeyeceği belli olmayan yirmi milyon ve yirmi milyon ve yedek bütçe on üç milyonla denkleştirilmesi öngörülen bu bütçenin gerçekçi bir bütçe olmadığını belirttik. iki bin on dokuz Mart'ında saygıdeğer Kemalpaşalılar belediye başkanlığını ve C H P'yi, belediye başkanlığını C H P'ye, meclisteki çoğunluğu da Cumhur İttifakı olarak bizlere layık görmüşlerdir.
Halkımızın iradesini saygımız sonsuzdur. Bu saygıdan güç alarak beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanununa göre başkanın hazırladığı bütçeye onar, onay verme yetkisi meclistedir. Şansınızı iyi kullanın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da dediği gibi önce millet deyin çalışın dedik. Şayet Kemalpaşa'ya yakışmamış bu bütçeye bu meclis hayır derse meclisiniz düşer diye hatırlatmada bulunduk. Vay siz misiniz bunu diyen diyen
Diye. Evet, devam.
diye başta C H P'nin İzmir İl Başkanı Deniz Yücel ve Kemalpaşa İlçe Başkanı siz, siz bizi tehdit mi ediyorsunuz? İstifa edin seçime gidelim gibi boş söylemlerde bulunmuşlardır. Tabii ki de zaten azınlıkta oldukları için asla kaybedecek bir şeyimiz yok diye düşündüler. Biz on sekiz yıldır girdiği her seçimi kazanan AK Parti'nin neferleri olarak hep kaybetmekten bıkmayan C H P zihniyetine verilecek yanıtımız çok nettir. İşte meydan. Yürekleri yetiyorsa belediye başkanları gelsin, siz basın ve Kemalpaşalılar huzurunda birlikte istifa edelim. Sineyi millete dönelim. El mi yaman, bey mi yaman bütün Türkiye'ye Kemalpaşa'nın iradesini gösterelim. Saygılarımızla.
Metin Hocam, ekleyeceğiniz bir şey var, var mı?
Ben başkanımın söylediklerine katılıyorum. Ama sizin sorularınız varsa alabiliriz. Hem beş yüz günlük değerlendirme için hem de
Başkanım, geçen meclis toplantısında siz bir istatistik rakamlar vermiştiniz. İşte oy birliğiyle ve oy çokluğuyla.
aynen.
Ee, bu ne anlama gelmekteydi? Ne anlatmak istemiştiniz burada?
Ee, Filiz Hanım, anlatmak istediğimiz gayet net ve açıktı orada. Biz bu belediyenin aktif olarak çalışmadığı, birimleriyle birlikte iyi iş, iş üretmediğini belirtmeye çalıştık. Gayet net ve açık. beş yüz kırk gündür bu belediyede meclis gündemine getirilen topu topu yüz kırk iki maddeden bahsediyoruz. Yani öyle belediyeler var ki bir gündemde yirmi otuz maddeyi görüşürler. Ama biz bazen işte meclis üyesi arkadaşlarımız da var. Tek gündemle toplandığımız toplantılarımız dahi oldu. Biz bunun Kemalpaşa'ya yakışmadığını, daha çok çalışmamız gerektiğini söyledik. Meclise getirilen yüz kırk iki gündem maddesini biz istedik. İşte her defasında önümüzü kesiyorsunuz, hayır diyorsunuz, çalıştırmıyorsunuz gibi, e, söylemlerde bulunuyorlardı. Kendim yazı işlerinden şimdiye kadar kaç gündem gelmiş ve biz kaçına evet, kaçına hayır demişiz diye baktık. yüz kırk iki maddenin yüz beş tanesi oy birliğiyle kabul edilmiş. İşte az önce başkanımızın da söylediği gibi bir ve ikinci yılda toplamda e, komisyonların oluşması için kararlar alınır bilirsiniz. E, Bunların otuz kırk tanesi de onlarla alakalı olanlar. Geriye kalan sadece on bir maddeye biz hayır oyu vermişiz. Tabii ki de muhalefet görevimizi yapacağız. Tabii ki de uygun görmediğimiz şeyleri eleştireceğiz. Aynen bunu bütçede yaptığımız eleştiriler gibi. Meclis gündeminde Sayın Başkanım, e, sevgili basın, biz meclis gündeminde sorduğumuz hiçbir soruya yanıt almadık. Yani meclis gündeminde bu bütçe, bütçeyle ilgili sorduğumuz soruların hiçbirisine cevap almadık. Sadece ve sadece kanunun vermiş olduğu yetki, bu sadece bize değil, bütün belediyelere, belediye kanunu beş bin üç yüz doksan üç maddeli kanun der ki, bütçe görüşmelerinde salt çoğunlukla reddoyu verilirse meclis düşer. Bunu hatırlattık. Düzgün bütçe yapın, iyi bütçe, sağlıklı bütçe yapın ki bizim de içimize sinsin. Ama şunu da ekledik. Size bir şans verdik geçen yıl. Bu yıl da o şansınızı kullanın. Biz istemeyerek de sizin de olduğu gibi içimize sinmese de evet diyerek size destek veriyoruz dedik.
Bu iyi bir iyi niyet miydi başkanım? İyi niyet mi olarak algıladılar? Yoksa bir e, tehditvari kelime gibi mi algıladılar sizce karşı tarafın açıklamalarına istinaden bu soruyu da soruyorum tabii.
Biz iyi niyetliydik.
Bizim anladığımız kadarıyla iyi niyetli olarak anlamadılar. Anlamak da istemiyorlar. Ama yine başkanım biraz önce belirtti. Ee, şayet bu işinizde ciddiyseniz meclis düşsün. Şimdi meclissiz bir belediye başkanı çalışabilir mi? Tek başına çalışamaz. Mümkün değil. Bu böyle bir şey yok. Yani kararları meclis alır, belediye başkanı da yürütür. Bu her yerde böyledir. Kanun da böyledir. Şimdi meclis düşerse o zaman beraber istifa edelim. Beraber istifa edelim. Kemalpaşalı karar versin.
Peki başkanım, bir soru daha soracağım.
Buyurun.
Bence Kemalpaşa için çok önemli. Ee, C H P'li bir belediye başkanlığı ve e, İttifak Partisi'nden de bir muhalefet var başkanım. Cumhur İttifakı'ndan başkanım.
Cumhur İttifakı. Evet.
Ee, meclis toplantıları öncesinde alınacak olan önemli projelerde birlikte istişareler, değerlendirmeler yapıyor mu başkanımız, belediye başkanımız? Bu konularda nasıl bir çalışma yapıyorduklarını düşünüyorsunuz? Memnun musunuz bu durumlardan?
Biz meclis grup başkanları ile birlikte, grup başkan vekilleriyle birlikte zaman zaman bir araya geldiğimiz oluyor. Ama o konuda e, karar tabii ki ilçe başkanımız da, e, belediye başkanlarıyla da onlar mutlaka görüşüyorlardır.
Meclisin daha yürümesi adına, daha yürümesi adına bu daha iyi olabilir miydi başkanım?
Ama her zaman
Böyle olmuş.
kesinlikle çok daha iyi olabilir. Biz hep söyledik, baştan beri söylüyoruz. Biz Kemalpaşalı'nın, Kemal Paşa'nın hayrına olacak her şeye, işte o gündemlerde de az önce örnek verdim. Her şeye evet diyoruz. Yeter ki çalışın. Bakın üniversite dediler, meclisten geçti, hala açılmadı üniversite. Kreş dediler, hala bir adım atılmadı. Yani bir sürü onay verdiğimiz ama hiç Adım atılmayan bir sürü projeler var. Çok basit bir örnek vereyim. Ya mezarlıkta biz yani yağmurun altında, güneşin altında cenaze işlemlerimizi, definlerimizi yapıyoruz. Bunu ta meclis açıldığı gün söyledim. Sayın Başkan, Sayın Meclis, Kemalpaşa'ya yakışır bir durumda gidip vazifemizi yapalım dedik. Söz verildi. Her gün söz veriliyor ama siz karşılığını görüyor musunuz? Biz görmüyoruz.
Başkanım bir de e, belediye her fırsatta Cumhur İttifakı'nın yapılan projelere engel olduğunu, hayır dediğini söylüyor. Geçen gün meclisteki bütçenin geçmemesinde de gene e, kamuoyuna bu şekilde aksettirildi. Hani bütçeye hayır derken altının dolmadığına inandığınızdan mı hayır dediniz? Ya da hayır dediğiniz projelerin Kemalpaşa için değil de rant için yapıldığından mı hayır diyorsunuz?
Siz başkanım cevaplayın, ben cevaplayayım onu.
Buyur buyur.
Şimdi biz belediye bütçesine e, ikinci oturumda performans ve bütçeye içimize sinmese de evet diyoruz. Ama eleştirilerimizi de getiriyoruz. Az önce söyledik. Yani kendi bütçelerine ve performans tablolarına Cumhuriyet Halk Partili Belediye Meclisi'nden kalkıp da bir kişi sahip çıkmadı, bir kişi görüş bildirmedi. Ama biz çatır çatır görüşlerimizi söyledik, endişelerimizi söyledik. Şunu dedik, yirmi milyon büyükşehirden alacağınız bir payla ya da yedek bütçeden tahmini bir yedek bütçeyle, işte bu da yaklaşık olarak otuz otuz beş milyonu buluyor. Nasıl denkleştirmeyi düşünüyorsunuz? Kaldı ki küçülttüğünüz halde bunu denkleştirmeniz mümkün değil. O eksikleri eleştirdik, bunları belirttik. Ee, karşılığında biz e, hiçbir zaman önlerini kesmedik. Yeter ki çalışsınlar. Her zaman yanlarındayız. Hatta ilçe başkanım da burada. Biz e, Ankara'da, İzmir'de, yani hükümet adına olacak şeylerde de elimizden gelen desteği verdik, vereceğiz de. Bunun da sözünü verdik.
Yani kaldı ki evet dedik.
Evet.
Evet dedik.
Ya başkanım, kamuoyuna her yansıması, yani her hayır denilen e, projede ve meclise gelen gündemde Cumhur İttifakı'nın çalıştırmamaya e, yönelik e, hareketlerde bulunduklarını.
Ama demin demin benim açıklamalarımda da vardı. yüz kırk ikiye yakın gelen e, bizim önümüze gelen bir böyle bir şey maddeden bir on bir tanesi, on bir tanesi onun dışında hepsine destek verilmiş.
Maddede on bir, evet.
Yani Cumhur İttifakı olarak belki de belki de kendi meclisi dahi olsa, hepsi kendi meclisi dahi olsa belki bu kadar evet verilmezdi. Yani tamamen açılmış, tamamen asılsız. Hatta ve hatta kendilerinin de beklemediği kadar büyük bir destek görülmüştür bence.
Teşekkürler başkanım.
Biz karar verip destek veriyoruz. Yani dışarıda, sağda, solda laf üretmiyoruz. Üretmeyeceğiz de, üretmedik de.
Bu da böyle devam edecek. Yani Kemalpaşalı'nın lehine, Kemalpaşa halkının yararına ne olursa olsun kesinlikle siyaset yapılmayacak, particilik yapılmayacak ve Kemalpaşa halkının yararına tam destek verilmeye devam edecek.
Kemalpaşa Belediye Başkanı Rıdvan Karakayalı meclis oturumlarında genelde başkanım arada böyle uyumsuz gibi gözükse de böyle uyumsuz çalışmalar kısmında diyelim. Şey diyor, ben buranın meclis başkanıyım ve Kemalpaşa Belediye Başkanıyım. Siz meclisten fazla çoğunluktasınız. Cümlesini ne, ne, neden bu kadar üstüne basa basa ve her defasında kendisinin belediye başkanı olduğunu hatırlatmayı uygun görüyor sizce?
İçine sindirememiş demek ki Sayın Filiz Hanım. Demek ki içine başkanlığı sindirememiş. Biz AK Parti terbiyesi almış, Recep Tayyip Erdoğan terbiyesiyle yetişmiş bir e, partiyiz. Bizim hiçbir zaman onların söylediği gibi tehdit dilimiz olmadı, olamaz da. Ve biz hiçbir zaman da böyle bir yüzümüzü göstermedik, olmayacak da göstermeyeceğiz de. Biz yapıcıyız her zaman için.
Arkadaşlar, geçen dönem AK Parti Belediyesi'nde ben de meclis üyesiydim.
Evet.
Şunu samimiyetimle söylüyorum. sekiz tane Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesine hiçbir zaman biz Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi olarak bakmadık. Hepsini kendi meclis üyemiz gibi içimize sindirerek, bağrımızı açarak, onları da bütün yatırımlarda, bütün projelerde işin içine sokarak, onları da kendi meclis üyemiz değerinde görerek meclisi yönettik. Ama şu an Cumhur İttifakı'nın meclis üyelerinin fazla olmasına rağmen sanki benim size ihtiyacım yok, sanki siz olmasanız da bu iş olur edasıyla hareket eden bir Sayın Karakayalı var.
Bir de Bülent Başkanım bir soru da size yönelteceğim.
Buyurun.
Daha önce e, sizin de belediye başkanlığını yaptığınız bir belediyenin yapmış olduğu hizmetler her e, meclis toplantısında başkanım siz de e, şahit oluyorsunuzdur. Hani aşağılanmaya ve küçümsenmeye çalışıyor galiba projeler. Bununla ilgili bir düşünceniz, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Havuza mesela gereksiz bir proje olduğunu her fırsatta başkan söylüyor.
Şimdi, e, şimdi teşekkür ediyorum. Bu da çok önemli, çok güzel bir soru. Şimdi arkadaşlar, bizim yaptığımız hizmetler, bizim beş yılda yaptığımız hizmetler, yani bunu siyaset olsun diye, laf olsun diye söylemiyorum. Hakikaten yirmi yılda yapılmayacak projeler. Yani çok büyük hizmetler ettik. Biz kırk sekiz mahalleye dokunduk. kırk sekiz mahalleye dokunduk. Eseri olmayan, AK Parti Belediyesi'nin eseri olmayan mahallemiz yoktur. Bunu şu an saymakla bitiremeyiz. Bunların içinden çok büyük projeler de var. İşte Torbalı yolundaki kongre merkezi gibi, Muhsin Yazıcıoğlu havuz, e, yarı olimpik havuz gibi, efendime söyleyeyim kültür merkezi gibi. Ya biz burada merkezde, biz merkezde yüzme havuzlarını hayal edemezken şu an beldelerimize, mahallelerimize yaptık.
Bu projelerin küçümsenmesi, yadsınması, üstünün örtülmesi mümkün değil. Bu sadece, bu sadece kıskançlıktır, hasetliktir. Ben buna bağlarım. Bu projeleri ben imrenerek, imrenerek Sayın Karakayalı'nın ben daha iyisini yapmak istiyorum demesini beklerken, demin sizin de dediğiniz gibi bu projeleri küçümseyerek, bu, bu projelerin üstünü örterek, bu projeleri yok sayarak Kemalpaşa halkının nezdinde, Kemalpaşa halkının gözünde e, daha itibarsızlaştırmaya çalışıyor. Bu mümkün değil. Bu mümkün değil. Kemalpaşa halkının da AK Parti belediyeciliğinin beş yılda ne yaptığını çok iyi biliyor. Yani bizim bizim hizmetlerimiz hakikaten ulaşılmayacak düzeyde hizmetler.
Teşekkürler başkanım. Başka sorunuz var mı? Çok teşekkürler.
Biz e, bir şey eklemek istiyorum. beş yüz günlük sunum işte burada. Yani bizim söylememiz haksızlık olabilir. Belki e, muhalefet olduğumuz için söylüyor olabiliriz. Ama beş yüz günlük sunuma baktığınızda neler olduğunu ben üzülerek e, göstermek zorundayım. Yani onlar gurur duyarak gösteriyorlar ama biz birkaçını başkanım biraz önce saydı burada. Üzülerek belirtmek istiyorum. Yani yapılan bir eser değil, anlık dokunuşlarla hallolabilecek şeyler. Bizim e, raporlarımızda efendim
Sunumda tuvalet de var değil mi başkanım? Tuvalet yapımı.
Mazgal var ya.
ben yani yani bakın birkaçına bakalım işte buradan rastgele seçiyorum bakın.
Mazgal var. Arkadaşlar mazgal var.
Bak rastgele
Mazgal.
Hakikaten ben
seçiyorum.
Aynen aynen mazgal var.
Yukarı Kızılca rengarenk. Yukarı Kızılca alanı düzenlemesi, parke taşı, oto ova yolu açılması. Al. Sütçüler Mahallesi mazgal yapımı. Rastgele açıyorum. Bakın şöyle kaydırayım, siz durayım ben. Durdum işte. Oyası ve budama kursları. Çocuklara özel tarım bahçeleri, alanda sulama. Yani bu, bu, bu sunumu size de verebiliriz. Zaten hepimize verdi belediye başkanımız.
He.
Burada hangisini tutup da böyle gerçekten proje ya da bir çalışma ya da bir emek sarf edip de e, yapabilirsiniz? Ha, borç, borç, borç. Ya tabii ki bir şey üretiyorsanız borçlanacaksınız. Hepimiz bir iş yeri açarken borçlanmıyor muyuz? Geleceğe yatırım yaparken borçlanmıyor muyuz? Siz de yapın, siz de borçlanın. Kemalpaşa'ya, Kemalpaşalı'ya değer katacak her projenin arkasındayız arkadaşlar.